Oğlum bu ne biçim saç ya? Arkadaşlar sizden manyak güzel bir görevim olacak. Manyak bir görev. Kendi bardağım olarak yaptığım bir şeyin içine bir sıcak kola bir soğuk kola doldurdum. Bunu teklemeye çalışacağım. Çalışırsam bu videoya yirmi k like gelecek. Yapmasanız kötü olur. Abone olup like atmayı unutmayın he. Bu videoya yirmi k like gelsin, bunu tekleyebilirsem video yirmi k like gelecek. Sana diyorum. Tamam, hadi bakalım. üç, iki, bir, sıfır. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Tekledim lan. Pardon. yirmi like hak ettim o zaman kardeş. Hadi. Atmayı unutmayın, mahvederim. Ya şaka yapıyorum tabii ki. Madem ben kolayı tekleyebildim, o zaman bir yirmi k like hak ettim. Hatta durun, size bir sürprizim var. Birazdan geliyorum. Arkadaşlar size sürpriz getirdim bakın. Geçen videoda yaptığım gibi yine turşu biber deneyeceğiz. Tabii ki ekmeğin arasına koyup da yoksa ölürüm. Yine açılmıyor lan bu. Heh. Ekmeğin arasına koyacağım. Ben manyak değilim çünkü ben öyle yiyemem. Bu ekmeği şöyle içinden birkaç tane lan şöyle birkaç tane koyayım içerisine. Elimi pisletmek istemediğim için çatalla yapıyorum. Çatalla da zor, etrafa dökmekten korkuyorum. Sonra temizlik hastası ablam gelecek, beni dövecek. Hepsi de kocaman ha maşallah. Yanarım diye şey oldum. Bunu da koyayım. Bir biber daha koyduktan sonra yemeye başlayabilirim. Sempatuka geldi aklıma ya, bir videosunda acayip komikti. Şöyle bir turşu biberin suyunun tadına bakalım ya. Geçen videoda içtiydim, bu sefer de içeceğim. Bismillah. Lan. Ah! YouTuber Berke Kalfa da içiyor bu arada, eski videolarından izleyebilirsiniz. Şöyle kendine has bir şekil aldı. İçinde bakın biberler var. Bismillah. Ah.
Ah. Of.